Ay Sadık bırak artık şu telefonu lütfen.
Baba ya. Girmeyeceğim içeri. Yine arıyor ya. Tamam. Giriyorum. Bu kadar yeter.
Heh. Bak açmıyor. Ne cehennemde bu adam.
Sadık kızlar... Ah geldi işte.
Dur dur dur. Telefon çalıyor Yavuz galiba. Alo.
Sadık. Dinliyorum, müsaitim.
Yavuz geldi galiba. Ben seni daha sonra arayayım, tamam mı?
Sadık bak beni merakta bırakma, tamam mı? Haber bekliyorum.
Tamam tamam.
Sadık sakin lütfen sakin. Olur mu canım? Bak geldi çocuk işte tamam bitti.
Ee, ee, öyle elini kolunu sallayarak nereye gidiyorsun sen ha? He? Neredesin sen?
Buradayım baba, görmüyor musun?
Saat kaç saat?
Kızlar duyacak Sadık.
Biz saat kaç diye konuştuk seninle ha?
Biz değil baba, sen on iki dedin.
on iki ise on ikidir o zaman. Şu anda saat kaç diye soruyorum sana.
Senin kurallarına göre baba, yirmi yedi dakikalık bir kural ihlalim söz konusu.
Öyle mi? Bana bak. Bir daha senin sözüne güvenene kadar asla gece yarısı sokağa çıkmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Öyle mi baba?
Evet öyle.
O zaman ben bundan sonra bu evde kalmayacağım.
Ne diyorsun sen? Anlamadım, bir daha söyle bakayım.
Baba, bak çok güzel bir gece geçirdim. Lütfen benim moralimi bozma. Tamam, yarın sabah ben bu evden ayrılıyorum. Ya yirmi yaşında yirmi yedi dakikalık bir rötar yüzünden bu kadar baskıyı hak etmiyorum ben. Bundan sonra sen kendi kurallarına göre yaşarsın, ben de kendi kurallarıma göre.
Ah! Ah! Bak delirtecek.
Sadıkçığım Sadık lütfen lütfen Sadık.
Bırak, bırak. Lütfen, lütfen bırak. Gel buraya. Terbiyesiz seni.
Ne oluyor ya?
Söyle bakalım neymiş senin kuralların ha?
Baba bilmem farkında mısın? Ben artık reşitim. İstersem şu odadan çıkar, kendi hayatımı kurarım.
Ben seni öyle bir kurarım ki kurulu bebek gibi ortalıklarda dolaşırsın. İkide bir yirmi yaşındayım reşidim deyip duruyorsun papağan gibi ya. Oğlum bak, reşit olmak demek kendi kendine yetecek yaşa gelmek demektir. Anlaşıldı mı? Ama maalesef bizler sende böyle bir alamet göremedik henüz. Yalnız yaşamakmış. Nasıl yalnız yaşayacaksın? Odanı bile toplayamıyorsun. Firuze abla topluyor. O dağınık odayı hayvan bağlasan yaşayamaz zavallı. Bak.
Eğer yalnız yaşayacaksan okula geç kalmayacaksın. Geç kalınca taksiye binmeyeceksin. O yüzden erken kalkıp otobüse gideceksin. Sana verilen haftalığı iki saat içinde bitirmeyeceksin. Daha sonraki haftalıkların için avans da istemeyeceksin. Sonra yumurta kırmayı bileceksin. Bir makarna pişirmeyi bileceksin.
Tamam. İzin ver kendi hayatımı kurayım o zaman. Senden avans da istemiyorum. Bir işe girer senden aldığım paraları öderim. Rahat bırakacak mısın beni?
Sadıkçım bak canım sakin ol tamam mı? Cem sen de ne biçim konuşuyorsun oğlum babanla?
Ya babam da olsa benim hayatıma sınırlar çizemez.
Bana bak, seni öyle bir çizerim ki kara kalem gibi ortalıkta dolaşırsın. Şuna bak ya.
Sadıkçım bu gecenin körü kızlar duyacak. Ne kadar ayıp, ne yapıyorsunuz ya?
Tamam, tamam. Bak, yalnız yaşayabileceğini, kendi kendine yetebileceğini bana ispatla. Ben o zaman aradan çekileyim.
Tamam. Tamam ispatlıyorum.
Aa, Cem.
Lütfen Betüş.
Oğlum ya ne, ne yapıyorsunuz, ne oluyorsunuz? Anlamıyorum ki, her evde olur böyle kavgalar. Baba oğul tartışır. Oğlum.
Abla. Abla. Ne oldu Çilek ya? Ya abimle babam çok fena kapışıyorlar yukarıda. Galiba abim evden gidiyor çabuk. Ne?
Ay ne diyorsun?
Öyle vallahi.
Cem bırakır mısın şu çantayı falan lütfen? O senin baban.
Betüş lütfen.
Oğlum sadece iyiliğini düşünüyor lütfen.
Betüş, Betüş lütfen sen karışma. Babamla benim aramda bir şey bu.
Abi. Abi. Ya ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Kızlar ben gidiyorum. Artık babama büyüdüğümü göstermenin zamanı geldi sanırım.
Sadık lütfen bir şey söyler misin?
Ya blöf bu blöf. İki gün veriyorum sana. Ha iddia ediyorum. Bir iki arkadaşın da kalır, iki gün sonra gelir benden para ister. Baba param bitti diye. Aa buraya yazdım.
Baba sen bu iddiayı kaybedeceksin.
Lütfen, lütfen Sadık'la Cem arasında yaşanan bu akşamki bütün tartışmalar silinsin. Lütfen baba oğul arasında yaşanan tüm zıtlıklar silinsin. Cem, Cem daha söz dinleyen, evine bağlı akıllı bir çocuk olsun. Ve Sadık da daha anlayışlı, toleranslı bir baba olsun. Ve lütfen, lütfen ailemizin eski düzeni geri gelsin. Bu hep böyleymiş gibi sürsün. Şimdi zaman geriye aksın.
Hayatım nerede kaldın? Çok özledim.
Çocuklara baktım canım.
Ay, uyuyorlar mı?
Evet, Çilek'le Ceren mışıl mışıl uyuyor.
Ah canım ya, Cem de çok yorgun böyle. Tabii gezdi tozlu çocuk, yazık. O da şimdi uyur değil mi?
Evet ama tatlı bir yorgunluk ha.
E, tabii canım yani bak genç delikanlı oldu, reşit oldu çocuk. E, cumartesi, e, cuma günleri arkadaşlarıyla birlikte tabii böyle kafeye bara gidecek çocuk. Eğlenecek yani. Hani bize kafe bar diyor da aslında diskoya falan da gidiyor. Ha gitsin yavrum ya. Yani mutlu yaşasın da nasıl yaşarsa yaşasın evladım benim ya.
Canım, çocuklarımın anlayışlı babası benim.
E, ama öyle olmak lazım yani. Bak çocuk yirmi yaşında. Düşünsene biz de o yaşlarda değil miydik şekerim ya? Ah diyorum ki şöyle bir sihirli değnek olsa da o yaşlarımıza geri dönebilsek ne güzel olurdu değil mi? Mesela böyle on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarına. Hele hele diyorum ki yirmi yaşında olsaydım mesela o, o zamana dönseydim.